Evet, e, otosanayi sitesindeyiz. E, Çalışkan Otomotiv'de Zülküf Çalışkan'la birlikteyiz. E, geçtiğimiz aylarda sanayi kooperatifinde yapılan usulsüzlükleri, e, arsa tahsisinde e, haksız muameleyi, birilerinin arsa tahsisi isteyip alamadığını fakat başkalarının e, kooperatifin olumsuz yanıtına rağmen arsa tahsisi alıp iş yeri yaptığıyla alakalı haberler yayınlamıştık. E, dilerseniz e, Zülküf Bey'e bir soralım. Nedir durum? E, biz bazı şeyleri işlemiştik. Sizin gözünüzle bir olayı anlatar, anlatır mısınız?
Şimdi e, öncelikle e, biz şeye gittik, kooperatife gittik. Kooperatifte bu şeyle alakalı bir talepte bulunduk. Talebimiz kendimiz yapacağız ya da sanayiden ayrı yapacağız diye bir şey olmadı. Kooperatif adı altında yapalım dedik bu işi. Bir yer verin bize. E, bir yer yapalım. E, şimdi eşdeğer yerler de var. Onları da gösterdik. Yani bunlara verilmiş sonuçta. Bunları e, işte belediyenin e, şeyi olmadan yapılan işler dedi. Belediyenin haberi olmadan işte sonradan bunlara şey çıkarmışlar. E, bir e, ceza çıkarmışlar. Ben o zaman talebimde bulunduğumda dedim ki e, bize de verin, kooperatif adı altına yapalım. E, hiç olmazsa e, kooperatif adı altına yaptığımızda ödemesini biz kendimiz yapalım, bir dükkan yapmış olalım. E, eşdeğer yerler var, yapılan yerler var. Ona rağmen bize hep olumsuz cevap verdiler. E, yapmadılar. E, bu sebepten dolayı e, mağdur kaldık.
Size olumsuz cevap verildiği dönemde başkalarına olumlu olarak cevap verildi değil mi?
Tabii başkalarına olumlu olarak cevap verin. Hatta yapılan yerler de var. Şu an e, aktif halde olan dükkanlar da var.
Ee, peki başka bir konu şu anda e, pazar günü biliyorsunuz Abdulahat Arvas ve <coughs> e, Tuşba Belediyesi Başkanı Salih Akman heyetle birlikte e, Sanayi Kooperatifini ziyarette bulundular.
Evet.
Sundurmalar konusu oldu.
Evet.
Abdulahat Arvas'ın kendi mülkiyetine ait bir e, şey de var, dükkanlar da var bildiğim kadarıyla.
Doğrudur, evet.
E, yeşil alan kısmı sundurma alanının kısmından daha ileriye çıkacak şekilde kocaman bir inşaat yapılmış.
Evet. Kocaman büyük bir inşaat yapılmış, evet.
Ee, bunu belediye mi organize ediyor, e, kooperatif mi organize ediyor tam net değil. Çünkü topu birbirlerine atıyorlar.
Tabii, evet.
E, bu sundurma olayını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani sundurma olayı da şimdi e, kooperatif başkanımız sundurma olayıyla alakalı görüşmeler yapıyordu. İşte mesela yanına giden esnafı kırmayıp ona tamam biz yedi metre e, şeyi almışız, ön taraftan yedi metre size sundurma yapabiliriz diyor ama şimdi bir yandan da belediye başkanımızla e, sundurmaları yıkma şeyine giriyorlar. E, bir, bir çelişki var, ben de anlamadım tam olarak. Pazar günü ben de oradaydım. E, evraklarda yazılan ön sundurmalar tamam yedi metre olacak ama sonradan yürüyüş alanına engel olduğu için e, işte biz bunu üç metreye düşürelim e, ya da tamamen yıkalım. Bazı esnaf arkadaşlarımız vardı orada. İşte biz sundurma yapıyoruz. Bizim maddi şeyimiz var. Biz e, çok paramız var. Biz yapabiliyoruz. Yan taraftaki yapamıyor. O da kafasını çalıştırsın. Ya böyle aşağılayıcı e, sözler de oldu orada.
E, birkaç defa ben hatta e, işin şeyine gireyim dedim. Sonradan vazgeçtim. Yani e, ne bizi şeye saymadıkları için, yani bu e, bizi hiçbir şeye saymadıkları için bir şey diyemedik. Yani bir konuşma yapamadık orada. Arka tarafta durmuştum zaten.
Peki, e, peki sanayinin girişinde yeni yapılan, dediğim gibi milletvekilinin mülkiyeti, e, milletvekili Abdullah Arvas'ın şirketine ait olan yer, e, normal sundurma ölçüsünden çok çok büyük yapılmış.
Evet. Evet. Önde, evet.
Hem görüntü itibariyle e, çok farklı, normal düzeni bozar bir görüntüsü var, hem de uygunsuz.
Çok farklı.
Sizce e, şimdiye kadar neden müdahale edilmedi? Belediye ve kooperatif e, organize mi bu konuda sizce?
Evet. Yani onu tam olarak ben bilemiyorum ama yani şeye bakılırsa bir başka bir esnaf yaptığı zaman buna şey olarak çıkarıyorlar. Mesela bunların bir demir hakkı var, şey yapılmayacak, sundurma yapılmayacak, kapanmayacak diye bir şey çıkarıyorlar. Ama bunun tamamen duvar olarak kapandığını gördük. Sonradan ne yaparlar, ne derler onun için ben de bilmiyorum tam olarak ama yani bence yanlıştır. Bence görüntü olarak yanlıştır. Diğer esnaf arkadaşların dükkanına göre mesela hemen sağındaki arkadaşın dükkanı tamamen kapanmış. Görünmüyor bile.
Arka yeşil alan kısmı da çıkılmış.
Evet, arka yeşil alan. Mesela biz daha önce bir e, beton yapalım dedik e, şeye. Mesela bu şu an bulunduğumuz dükkana, kiralık olan dükkana. Onun betonunu bile kapatmayın dediler. Burası yeşil alan. Şu an yapılan dükkan tamamen yeşil alan üzerine zaten yapılmış. Yani o da bir hem görüntü olarak yanlış, hem e, yapılan yapı olarak yanlış. E, yani bilmiyorum artık kooperatif e, ne diyor bu konuda ya da kooperatifle alakalı bir durum mudur, onu tam olarak ben de bilmiyorum.
Siz bu konuda nasıl bir yol izlemeyi düşünüyorsunuz? Talebiniz devam ediyor mu? Ee, hakkınızı arama noktasında başka bir uygulamaya gitmeyi düşünüyor musunuz?
Yani tabii düşünüyoruz çünkü bizim de sonuçta eğer birilerinin hakkı varsa bizim de hakkımız vardır. Birileri eğer eski esnafsa e, bizim de öyle. Biz de yıllardır bu sanayide esnaflık yapıyoruz. E, kooperatif olsun, diğer esnaf arkadaşlarımız olsun, herkese de sorabilirsiniz. Bizim herkese de bir hayrımız vardır ya da bir iş yapmışlığımız vardır ticari yönden. E, yani niye bizi ikilettiler, iki, ikinci sınıfa bıraktılar ben de tam olarak çözemedim. Daha önce bir kooperatif şey yapmıştım ben, dernek başkanlığı yapmıştım. O zaman da asfalt için ve burada sağlık ocağı için birkaç girişimde bulundum, belediyeye gittim. Her seferinde önüme bir e, engel çıktı. Ben diyorum ki e, yani muhakkak ondan dolayıdır. Ben başka bir şey görmüyorum yani. E, İnşallah değildir tabii. Ama yine de arayacağım ben hakkımı.
E, nere olursa gidip başvuracağım. Gerekirse belediye başkanlarına, kurum amirlerine gidip söyleyeceğim. E, tabii burası komple bir şey olarak tapusuz bir yer. Ama yani dedikleri bana belediyeden tapu alacaksın. E, tapuyu da vermezler yani buraya bir ruhsat vermezler. Tapu demişim, özür dilerim. Ruhsat vermezler zaten. Hiçbir yerin ruhsatı yok ki. Yeşil alana yapılan dükkanın bile e, ruhsatı yok ama e, üç dükkan yan yana yapılmış. Yani ben de hakkımı aramayı düşünüyorum. Tabii arayacağım da.